Bir zamanlar Yugoslavya'nın, şimdi ise Sırbistan'ın başkenti Belgrad'tayız. Osmanlı bu topraklara tam üç yüz elli yıl hükmetmiş. Biz de yayınımızda Osmanlı'dan günümüze az sayıda ulaşan eserin izini süreceğiz. Hem de sizi Belgrad'da keyifli bir yolculuğa çıkaracağız.
Stisni me, kisni me, ljubice, na grudi pritisni me. Ljubiš me ko palavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan, ne jednom, ne dva put, tri puta ne. Beograd, Beograd, tri puta ponaški je. Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on.
Şu anki durağımız Kale Meydanı ya da bilinen ismiyle Belgrad Kalesi. Milattan önce iki yüz yetmiş bir yılında Romalılar tarafından inşa edilmiş, defalarca yıkılmış, yeniden inşa edilmiş. bin beş yüz yirmi birde Osmanlı burayı fethettikten sonra kısa restorasyonlarla günümüze kadar bu haliyle ulaşmış.
Ljubice, ljubice, grudi ti,
Belgrad Kalesi'nin içerisinde pek çok Osmanlı eseri yer alıyormuş ancak günümüze sadece bir tanesi ulaşmış. O da arkamda görmüş olduğunuz Sadrazam Damat Ali Paşa'nın türbesi bin yedi yüz kırk bir yılında yapılmış. Ali Paşa'nın yanı sıra içeride iki paşanın da naaşı bulunuyor. Tepedelenli Selim Paşa ile Çeşmeli Hasan Paşa. Mora Fatih olarak bilinen Damat Sadrazam Ali Paşa'nın türbesi bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yeniden inşa edilmiş. E, son olarak iki bin bir yılında Türkiye Büyükelçiliği tarafından da restorasyonu tamamlanmış.
stisni me, kisni me, ljubice, na grudi Tisni me. Ljubiš me ko palavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan. Ne jednom, ne dva put, tri puta me. Beograd, Beograd, tri puta ponaški je. Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on. Ovo je Balkan. Come on.
Şu anda kalenin en güzel yerinde bulunuyoruz. Buradan Sava ve Tuna Nehri'nin buluştuğu nokta gerçekten muhteşem bir manzara sunuyor.
Türkleri yansıtan bir türbe. Hani onlar için de önemliymiş sanırım. Onlar da korumuş. Hani Türklüğü yansıttığı için gerçekten gurur duydum. Ee, burada gördüğümüz iki hani Tuna ve diğer nehrin de görüntüsü gerçekten çok güzel. Hani mutluyum buraya geldiğim için.
Buraya ecdadımız gelmiş. Burada sadece gelmekle kalmamış, e, kalıcı eserler bırakmış. Özellikle Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği nokta hakikaten çok büyüleyici.
Bir zamanlar Belgrad'da iki yüz elli üç cami olduğu söyleniyor ancak o günden bugüne sadece bir tane camiye ulaşabilmiş. O da işte arkamda görmüş olduğunuz Bayraklı Camii. Yapım tarihi bilinmiyor, ismini ise namaz vakitlerinde minaresine çekilen bayraktan alıyor. Belgrad'daki az sayıdaki Osmanlı eserlerinden bir tanesi arkamda görmüş olduğunuz Şeyh Mustafa Bey Türbesi. bin yedi yüz seksen üç yılında yapılmış, Sırp hükümeti tarafından koruma altına alınan türbe iki bin on üç yılında TİKA tarafından restore edilmiş. Belgrad oldukça yeşillik bir yer. bin beş yüz yirmi birde Kanuni Sultan Süleyman Belgrad'ı fethettikten sonra Belgrad'da yaşayan Sırpları İstanbul'da bir bölgeye yerleştirir. Zamanla oranın ismi Belgrad Ormanları olarak anılmaya başlar. Hala günümüzde de bu isimle anılmaya devam ediyor.
Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on.
Burası Belgrad'ın en meşhur caddesi Knez Mihailova. Kafeleri, dükkanları, mağazalarıyla burayı gezerken kendinizi İstiklal Caddesi'nde yürüyormuş gibi hissediyorsunuz.
Ovo je Balkan. Come on.
Ljubice, ljubice, grudi ti, ljubice haubice.
Bursa'yı andırdı bize. Bir de yeşil olması çok güzel. E, o yüzden Bursa'yı özlemişiz. <laughs> Çok güzeldi her şey.
on altıncı yüzyıl, on yedinci yüzyıl havası esiyor buralarda. Yani o binaların e, şeyleri, havaları korunmuş.
Tarihi bir yer, güzel yeşillikler içinde. Hoş.
Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on. Hop, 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 ovo je Balkan. Come on.
Belgrad'ın en meşhur yerlerinden biri de Skadarska ya da bilinen ismiyle Skadarlija Caddesi. Eskiden beri burası şairlerin, yazarların, sanatçıların buluşma mekanı. Oldukça keyifli ve eğlenceli bir yer.
Stisni me, kisni me, ljubice, na grudi pritisni me. Ljubiš me ko palavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan. Ne jednom, ne dva put, tri puta ne. Beograd, Beograd, tri puta ponaški je.
Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on. Hop, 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 ovo je Balkan. Come on. Hop, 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 ovo je Balkan.
It's it's, pro, it's about flowers.
With flowers.
Flowers, yes.
Handmade?
He, he drawed. Yes, yes, yes. Uh, him, she made it.
Evet sevgili izleyiciler, bu e, el işçiliğiymiş. Yapraklardan yapmışlar bunları. Resim yapıyorlar. Yaprakları yapıştırarak yapıyorlar. Stick and e, color.
Color is a flower, flower color, handmade out of dried flowers.
Natural color. Ve boyama da yok sevgili izleyiciler. Kendi orijinal renkleriyle yapıyorlarmış. How much?
Twenty euro. Twenty euro.
twenty euro.
yirmi, yirmi avro diyorlar sevgili seyirciler. yirmi avro e, elli lira yapıyor. E, tabii el işçiliği olduğu için bize biraz pahalı geldi ama onlar el işçiliği diyorlar. Çok da ucuz dediklerine göre. It's cheap.
Yes, it's cheap, of course, very cheap.
Balkan, Balkan, ovo je Balkan. Come on. Hop, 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 ovo je Balkan. Come on. Hop, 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 ovo je Balkan. Come on. Hop, hop.
What is it?
Uh, wood like that, natural wood, and under the wood I put one color, and under the color I put one um, some kind of paper, and under the paper I put some of colors.
Evet, önce tahtadan yapıyorlar. Ağacın üzerine bir e, kağıt koyuyorlarmış. O kağıdın üzerine de desen yapıyorlar, boyuyorlar. Bu şekilde satıyorlar.
E, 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 stisni me, kisni me, ljubice, na grudi pritisni me. Ljubiš me ko palavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan. Ne jednom, ne dva put, tri puta ne. Beograd, Beograd, tri puta ponaški je.
Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on. Hop, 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 ovo je Balkan. Come on.
E, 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 ljubice.
Sizi Belgrad'da keyifli bir yolculuğa çıkardık. Aslında çok da yabancı yerler değil bizim için. Osmanlı buraya üç yüz elli yıl hükmetmiş. Hem Osmanlı'nın izini sürdük hem de size keyifli bir Belgrad turu yaşattık. Eğer sizin de fırsatınız olursa mutlaka gelip burayı ziyaret edin. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.